Bugün sizlerle birlikte birkaç video izleyeceğiz arkadaşlar. Burada benim söylediğim birkaç söz var. Bunları duymanızı istiyorum tekrardan. Zaten beni dinleyenleri çok iyi bir şekilde anlıyorum. Yorum yapmalarından anlıyorum. Gerek sabırlı bir şekilde beklemelerinden anlıyorum. Gerek bilinçli bir şekilde neye yatırım yaptıklarından anlıyorum. Düşüş olurken ne oldu? Hani 28 geliyordu bilmem ne diyorlardı işte. Şimdi de çıkış olduğu zaman ortadan kaybolacaklar. Düşüş olduğu zaman da bir anda ortaya beliriyorlar. Fakat dediğim gibi çok iğrenç bir piyasanın içerisindeyiz. Herkes birbirine yarış içerisinde. Yok düştüğü zaman bilmem ne ben sana demedim mi? Mart'ta güneş tutulacak. Yok Mart'ta ay Uranüs'ün arkasına geçecek. Çıkış olduğu zaman kimsede ses yok. Bekliyorlar aç kurt gibi. Dediğim gibi kimseyle yarış içerisinde değilim. Sadece tek bildiğim doğruları, doğru analizleri sizlere anlatmaya devam edeceğim. Bu videoda stabil coinleri konuşacağız sizlerle birlikte. Bu kesitleri de sizlerle birlikte izleyeceğiz. Son durum nedir? Niye bu kadar çok sert yükseldik? Bunlar zaten beklediğimiz şeylerdi. Hepsini bekliyorduk açık söylemek gerekirse. Zaten videolarımız orada. Ben burada dipten mal almış bir insanım. 17.500 16.000 dolar deyip analizim tutmuş. Yapay zekaları önceden öngörmüş. 22-22'de sepet yapmış. 25.200'e geldiğimiz zaman dikkatli olmamız gerektiğini ve bu konumdayken hep birlikte yukarı doğru gitmememiz gerektiğini, ben olsam 19.000'lere, 20.000'lere, 18.000'lere düşürürüm ve oradan tek mum atarım yukarı doğru dediğimi unutmayın. Şimdi bana şu sözü diyeceksiniz. Ya FED 25 milyar dolar değerinde fon açıklamış, kredileri bilmem ne çok ucuza verecekmiş. Allah Allah ya. Artık anlayın arkadaşlar, bir hikaye bu da ona göre çeşitlendiriliyor ve endeksleniyor. Atladığınız nokta şu, birçok örnek verdim size. Dedim ki bir odaya kapatıldığınızı düşünün, 5 gün sen salaksın, 10 gün sen salaksın, 300. gün sen salak olduğunu zaten kabul edeceksin dedim. Burada anlatmaya çalıştığım püf nokta şuydu. Biz 500 günden beri düşüyoruz, artık çıkışa inanmıyorsunuz. Gelmiş 25.200'e, tabii ki de oradan seni inandırmayacak, düşecek, sonrasında yukarı gidecek. Arkasına hikaye veyahut da bir kılıf uydurulur. Zaten bunu öngörüyoruz bu videoda. Devam ediyorum ve izleyelim. Zaten iki kesit var. Çoğu videomda da bunu bulabilirsiniz zaten. Dinliyoruz sizlerle birlikte. Ben olsam şunu söylemiştim. Ölüm kesişimi geliyor haftalık bazda. 19'ları 20'leri sert bir biçimde gösteririm ki inanmayanlara oyun dışı ederim. Ama gördüğünüz gibi ben olsam 18'leri 19'ları gösteririm, inanmayanlara oyun dışı ederim. Ne zaman? 23 Şubat 2023'te demişim. Bitcoin'in fiyatı 23.800'de. Bunu demişim. Yetmemiş. Ben bu videoların hepsini dedim. Benim zaten bu düşüşte, yani 19.500'e düşerken içim çok rahat. Kimseyi paniklettirmedim. Bir şey olmadım. Çünkü kendimden eminim. Analizlerimden eminim. Bu benim 5 günlük yaptığım analiz değil. Bu benim 7 ay önceki yaptığım Analiz, bir modelleme var kafamda. 16.000'e çökeceğiz, 28'i göreceğiz. 28'lerin oralardan da yukarı veyahut da o zaman konuşacağımı söylüyordum sizlere. Burada söylemediğim, telaffuzunda bulunmadığım bir şeyi sizlere varmış gibi göstermem. Dediğim gibi haklı veyahut da haksız çıkma gayesine değilim. Haklı çıksam ne olur, haksız çıksam ne olur. Devam ediyoruz. Bu videoda ne zaman çekildi? 21 Şubat 2023. Yani bu videodan 2 gün öncesine bak, fiyatı 24.674 bin dolarda Bitcoin'in. Dinliyoruz. Söyledim ki günlük bazda ve haftalık bazda iki zıt olay gerçekleşecek. Haftalık bazda dead cross oluşurken günlük bazda golden cross oluşacak. Ben günlük bazda oluşan golden cross'un işleyeceğini düşünüyorum. Bu haftalık bazdaki zaten çoktan fiyatlandığını düşünüyorum. Ama diyorum ki ben olsam bu ilk defa yaşandı ya, ben 19'ları 18'leri 20'leri gösteririm. Bu adamlar zaten altına ediyor. Ben bunları trenden atarım. Sonra gördüğün gibi bak şimdi sonrasında ne demişim? Dinliyoruz. Sonrasında tek mum ile birlikte 28'lere çıkartırım. Sonrasında tek mum ile birlikte 28'lere çıkartırım demişim. Şimdi market maker olduğumu düşüneceksiniz ama değilim, itiraf ediyorum. Onu geçtim, Twitter'da çok az etkileşim veriyorsunuz. Videolarımıza like atmıyorsunuz, bilmem ne yapmıyorsunuz. Bunları yapın arkadaşlar. Cidden bu konumu hak etmiyoruz ya. Beraber hak etmiyoruz. Cidden bu bulunduğumuz konumu sizlerle birlikte hak etmiyoruz. Dün bir tane coin paylaştım. 14 cent fiyatındaydı işte. Sonra %20 falan arttı piyasanın çıkmasıyla birlikte. Twitter'dan böyle coin paylaşımları yapıyorum. Detaylı bir şekilde. Beni takip edin. Coin paylaşımları, piyasa analizleri, gırgır, şamata, bir ton analizler gerçekleştiriyoruz arkadaşlar buralardan. Bizleri takip etmeniz sizin yararınıza olacaktır diyorum. Kanala da abone değilsen abone ol ve videolarımıza daha fazla like atmanı istiyorum senden. Fazla bir şey istemiyorum. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. Bu stabil coinler niye bu kadar stabilasyonunu kaybetti ve USDC yani Bitcoin USDC grafiğinde neden bu Bitcoin USDC paritesinde Binance üzerinden 50 bin dolara iğneler atıldı? Neden bu stabil coinler sadece Tether harici stabilasyonunu kaybetmiş bir vaziyette duruyor? Bunların nedenlerini konuşalım. Yine benden duyun. Sizlere dedim ki USDC tekrardan stabilasyonunu kazanacak ve 86 centten katıl butonum üzerinden long pozisyona girdim ve spot alımı gerçekleştirdim Kraken borsası üzerinden. Gördüğünüz gibi bunu katıl butonum üzerinden birlikte girdik ve bu korkuyu da satın aldım. Ben lafta değil icraatta olmayı seviyorum. Konuşmasını siz seviyorsunuz çünkü kendi düşünceleriniz yok ama ben her zaman icraat tarafındayım. Onda da bir problem yok. Doğal olarak USDC stabilasyonunu kazanacak dedim ve 98 centte kar alacağım dedim. 87 centten girmiştim pozisyona. Güzel bir kar realize ettim. Bilginiz olsun. Bu stabil coinler stabilasyonunu kaybetmişti. Bu stabil coinler de arkadaşlar bir korku havası oluştu. Gerek USDC'nin arzı yakıldı. Gördüğünüz gibi 2 milyar 3 milyarlık gibi bir arz yakıldı. Çünkü Stabilizasyonu tekrardan kazanması gerekti. Bunu da bu tablo üzerinde zaten gayet net bir şekilde görüyoruz. Görüyor musunuz? 43 milyarlardan market cap'i eşitledi ve stabilizasyonu tekrardan kazandı. Bu iğne neden atıldı? 1. Bitcoin USDC paritesi Binance'da hacimsiz. Bu birincisi. İkincisi, insanlar elinde kalan USDC'leri 1 dolara stabil hale geldiği gibi bir anda Bitcoin'e girdiler ve 50 bin dolarlara fırlattılar. Bu yüzden bu USDT dışı, bakın USDT ile birlikte yapmadılar bunu. Çünkü USDT ile diğer stabil coinler arasında büyük bir fark vardı. Bu USDC ve hatta ne bileyim DAI hep aralarında USDT ile birlikte, Bitcoin USDT makası ile birlikte 400-500 dolar oynuyordu. Mesela şu anda da var bu makas ama artık kapanmış durumda. Mesela Bitcoin Tether paritesi 24.000 dolardayken şu an Bitcoin USD, bakın USDT değil USD dolar, yani gerçek dolar paritesi 24.200'de. Bu da doların Bitcoin'e karşı güçsüz olduğunu gösterir bize. Bunun tercümesi budur. Ayrıca bu iğne neden atıldığını zaten anlattım sizlere. Millet stabilizasyonunu kazandıktan sonra elinde kalan USDC'leri bir anda Bitcoin'e girdiler ve bir talep oluştu. Bu şekilde hacimsiz olduğu için de USDC paritesi bir anda 50.000 dolarları aldı. Bu bize ne demek ister? Esasen bunu Tether tablosu üzerinde atmış olsaydı spotta mükemmel bir veriydi. Ama bunu USDC tablosunda attığı için o kadar da iyi bir veri değil. Bu da şu demek olur. Eğer ki önümüzdeki dediğim gibi 1-2 ay yükselişli geçerse yukarı seviyelerde dediğim gibi neydi benim beklentim bu sene içerisinde? Maksimum 45-50 bin dolarlar bu civarlar. 28'ler zaten geleceğini düşünüyorum hiçbir şekilde. Bu durum hiçbir şekilde değişmedi. Bunu da sizlere anlattım. Bu yüzden böyle makaslar oluştu arkadaşlar. Ama Tether tarafından Bitcoin'e fazla bir talep oluşmazken diğer stabil coin'leri kullanarak Bitcoin'e girişler oldu. Mesela DAI'yi kullandı adam, Bitcoin aldı. BUSD'yi kullandı, Bitcoin aldı. Ne bileyim TUSD'yi kullandı, Bitcoin aldı. Bu da ne yaptı? Diğer Bitcoin pariteleriyle birlikte, yani Bitcoin DAI, Bitcoin USDC gibi paritelerle makas açtı. Çünkü Tether tarafından talep oluşmuyor. Diğer stabil coinlerle talep oluştuğu için haliyle o işlem çiftlerine listelendiği için bu şekilde makaslar açılıyor. Ya bunu biraz anlatması zor. Bazı şeyleri zaten anlatamıyorum arkadaşlar. Yani ben konuşmayı YouTube kanalında öğrendim. Konuşma becerim iyi veyahut da üst düzeyde değildi. Ama bu YouTube sayesinde birçok şey öğrendim. Mesela konuşmak olsun, bir şeyleri anlatmak olsun. Ben kendimce bu işi yapan, iyi bir şekilde analizler sürdüren kendimce biriydim. Ondan sonra dedim bir YouTube kanalı da açayım, kendimi anlatayım, insanlara bunları anlatayım. Şu anda da Bitcoin'de ne bekliyorsun? Ben analiz yapmıyorum şu anda. Ben Bitcoin'den ne beklediğimi biliyorsunuz. O zaman zaten geldiği zaman konuşacağız bunları. Videolarım orada. Bütün videolarım orada. Dinleyin arkadaşlar. Bir problem yok. Şu anda size şöyle güzel bir haber vereyim. Hadi gözümüz aydın diyeyim. Artık güzel haberlere ihtiyacımız var. Altcoin'lerde %100 yapmaya hazır olun. Neden? Dominans seviyesi çok güzel bir şekilde yükseliyor. Bu çok güzel bir veri bizler için. Dominans seviyesi yükseldiği için şu an altcoin'lerimiz çıkmıyor. Dominans seviyemiz yükselecek. Altcoin'ler fazla hareket edemeyecek. Bitcoin belki de düzeltmeye giderken altcoin'leriniz yine düşecek. Ama Dominansın düştüğü döneme gireceğiz ki 1-2 ay içerisinde belki de. Burada sırası gelen altcoin'ler %100, %150 gibi karlar verecek sizlere. Bu yüzden sabırlı olmalısınız altcoin tarafında. Bu güzel haberi de sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Dominansımız yükseldiği için altcoin'lerimiz şu anda eski seviyeye gelmiyor ama tek mum senaryosu ile birlikte hepsi rahat bir şekilde gelebilir diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, dirayetli olun, sabırlı olun, ne yaptığınızı bilin. Düşerken düşüyoruz, çıkarken çıkıyoruz. Oryantalcılık yapmayın. Dansöz olmayın. Analizlerinizin arkasında durun ama gerekli yerde hatalarınız varsa o analizde hemen geri dönmesini bilin. Bunu da çok açık bir şekilde söyledim. Ben 28'de ısrarcı değilim. Sadece bunun olacağını düşünüyorum ve Fed'in artık sıkıştığını, söz gücünle birlikte sadece yönetmeye çalıştığını söylüyordum. DXY endeksinin %'yken 106'ya çıkacağını söylüyordum. Yani Fed tarafını, enflasyon tarafını bunlar da söyledim. Bunlar da zaten konuştuk ve bildik. Bunlar görülmeyen bir şey değil. Zaten o adamların ne yapacağını okuyaraktan, onların bizi nasıl şekilde düşünmemizi istediklerini bildiğim için bunları zaten söylüyorum. Siz sadece düz bir şekilde sizlere anlatıyorum ve bunu görüyorsunuz. Ortada bir grafik görüyorsunuz. Ne bileyim dominans tablosu bilmem ne. Ben bunda değilim. Ben işin duygusundayım. İşin nasıl bir boyuta evrilebileceğindeyim. Ben işin 3. 4. adımını görmesindeyim. Ben olan şeyi sizlere anlatmam. Ben size olmayan şeyi olmadan önce öngörmeye çalışırım. Budur marifet. Olan şeyi herkes zaten görüp sizlere söylüyor. İnsanlar hep bizi manipüle etmeye çalışıyor. İnsanlar hep benimle yarış içine girmeye çalışıyor. Düştüğümüz zaman hemen beliriyorlar. Çıktığımız zaman hemen kayboluyorlar. Biz bunlardan hiçbir zaman olmadık. Gözümüzü kapatıyoruz, kulağımızı kapatıyoruz. Doğru bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ve size şunu söylemiştim. Bir savaşın içerisindeyim. Benimle birlikte dayanacaklar çok az olacak. Ama o yukarı doğru giderken iki kişi bile getirebiliyorsam yanımda, iki kişiye bile 10 kat, 20 kat, 50 kat vurabiliyorsak hep birlikte ne mutlu bana diyorum. Ve bunu zaten yok piyasada yapay zeka projelerinden totalde 50 ila 100 kat arasında kar verecek şekilde sepetimizi yaptık ve yıla damga vurduk zaten. Ama yıla analizlerimizle, öngörülerimizle birlikte damga vurmaya devam ediyoruz. Ben Kadir Kalaycı, gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.